Merhaba arkadaşlar, Züleyhanın Örgüleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki şiş kolay model anlatımı yapacağım. Modelimin ilmek sayıları iki, iki, ikinin katları artı iki arkadaşlar, üç numara şiş kullanıyorum. İpim Nako'nun bebe yünleri. Modelimi anlatabilmem için kısa bir ilmek attım. Lastik olarak da bir ters bir düz ördüm. Modelimizi kolaylık olsun diye iki renk çalışması yapacağız bugün sizlerle. Dilerseniz örgümüze geçelim. Evet arkadaşlar, modelimi anlatabilmem için diğer rengimi tat bağladım. Diğer rengimle başlayacağız ilk sıramızı. Kenar ilmeğimi renk değişikliği yüzünden arkadaşlar ilk sırada örüyorum. Arttırma yapıyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Arttırma yapıyorum. Tekrar iki ilmeğimi birlikte örüyorum. üç ilmeğim oluyor iki ilmeğimden arttırmayla beraber dört ilmeğim oluyor arkadaşlar. Şöyle. Tekrar artırmamı yapıyorum. iki ilmeğimi birlikte tekrar örüyorum. Arttırma yapıyorum. Tekrar örerek iki ilmeğimden üç ilmeğim oluyor. Artırmamla beraber dört ilmeğim oluyor. Arttırmamı tekrar yapıyorum. Tekrar iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Artırma yapıyorum. Tekrar iki ilmeğimi birlikte örerek iki ilmeğimden üç ilmeğim oluyor. Bu sıramız bu şekilde devam ediyor. Çok kolay, çok basit. Yeni öğrenen arkadaşlarımın kolaylıkla yapabileceği örgü modelimiz. Arttırmamı yapıyorum. Tekrar iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Arttırma yapıyorum tekrar. iki ilmeğimi tekrar örüyorum ve üç ilmeğim oluyor iki ilmeğimden. Kenar ilmeğimi de bu defa arttırmadan kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Sıramı tamamlıyorum. Örgümüzün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi dörderli ilmeklerimiz olmuştu arkadaşlar. İkişerli olarak tersten örüyorum ilmeklerimi. Evet, ikili olarak örüyorum.
Evet, ikişerli ilmeklerimi birlikte örüyorum. Evet, ikişerli olarak şöyle örüyorum ilmeklerimi. Tekrar iki ilmeğe düşürüyorum. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ters yüzü, örgümüzün ön yüzü. Modelimiz çok güzel, çok da kolay yapımı. Diğer rengime geçiyorum. İki sıradan oluşuyor modelimiz. Kenar ilmeğimi renk değiştirdiğim için örüyorum. İplerimi bu sefer yönlerini değiştirerek soldan sağa doğru örüyorum. Arttırmamı yapıyorum. Tekrar örüyorum. İki ilmeğimden üç ilmeğim oluyor arkadaşlar. Pardon, arttırmamızı yapmamışız, onu yapalım. Arttırmamı yapıyorum. Soldan sağa ilmeklerimi örüyorum. Tekrar arttırma yapıyorum. Tekrar örüyorum. üç ilmeğim oluyor. Arttırmamızda dört ilmeğimiz tekrar oluyor arkadaşlar. İlmeklerimin yönlerini tekrardan değiştiriyorum. Arttırmamı yapıyorum. Soldan sağa doğru örüyorum. Arttırma yapıyorum. Tekrar soldan sağa doğru örerek ilmeklerimi bırakıyorum. Modelimiz çok kolay, çok da basit arkadaşlar. Yeni öğrenen arkadaşlarımın kolaylıkla yapabileceği çok güzel bir model. Soldan sağa doğru örelim. Arttırma yapıyorum. Tekrar soldan sağa doğru örerek sıramı tamamlayacağım arkadaşlar.
Tekrar artırmamı yapıyorum. İlmeklerimin yönlerini değiştiriyorum. Ve te soldan sağa doğru örüyorum. Artırma yapıyorum. Tekrar düz olarak örüyorum. İlmekleri bırakıyorum. Tekrar artırmamı yapıyorum. İlmeklerimin yönlerini değiştiriyorum. Artırma yapıyorum ve düz olarak örüyorum. Artırmamı tekrar yapıyorum. İlmeklerimin yönünü değiştiriyorum. Soldan sağa doğru, evet, soldan sağa doğru örüyorum. Artırma yapıyorum. Tekrar soldan sağa doğru örerek ilmeklerimi bırakıyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ön yüzü, ters yüzünü geçiyorum. Evet, bu sıramızda kenar ilmeğimi örmeden aldım. Dörderli ilmeklerimiz var arkadaşlar. Şöyle İpi kendi tarafıma alıyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Tekrar iki ilmeğimi de örüyorum. Tekrar iki ilmeğimiz oluyor. İlmeklerimi ikişerli olarak örüyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Evet. İki ilmeğimi de örerek, kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Örgümüzün ters yüzü, örgümüzün ön yüzü. Evet arkadaşlar, iki modelimizi çıkardık. Kamera arkasında örmüş olduğum farklı renkteki örgümü göstereyim size. Evet, bu rengimle de çok güzel oldu. Çok tatlı oldu. Şöyle göstereyim. Örgümün ters yüzünü de göstereyim. Evet, bu modelimizle ne örebiliriz? Bebek yeleklerinde, hırkalarında, atkılarında, berelerinde, battaniyelerinde, yetişkin yeleklerinde, ince iplerimizle çeyizlik yelekleri örebiliriz arkadaşlar. Alize iplerimizle çok güzel olur.
Evet, her türlü alanda kullanabileceğimiz güzel, kolay, basit, gösterişli bir örgü modeli anlatımı yaptım sizlere bugün. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olur, beğeni yapar, yorum yazar, beni destekler. Yanımda olursanız çok sevinirim. Farklı örgü modellerimizde buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.